Sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Canım Annem dizisinde kıskançlık olayları boy göstermeye başladı. Murat'ın kıskanç tavırları gözlerimizden kaçmıyor. Çünkü Nazlı sık sık Furkan'la görüştüğü için bunlar Murat'tan belirmeye başladı. Aynı şeyler Oya ve Kerem cephesinde de mevcuttur. Ancak bütün bunların yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını görebiliyoruz. Nazlı ile Furkan Naime'ye engel olmak için canla başla mücadele ederken Murat bunu yanlış anlıyor ve ikisi arasında bir şeyler olduğunu düşünüyor. Ancak işin aslının ortaya çıkmasına çok az zaman kaldı. Şimdi Naime de konağa giriş yaptı ve oldukça karışacak işler. Nazlı artık her şeyi Murat'a anlatma vaktinin geldiğini düşünmesi lazım. Çünkü iş böyle giderse Murat'la arasının bozulacağını düşünüyoruz. Bu arada Melek de bütün bu olaylardan büyük zevk alıyor. Çünkü şu anda Nazlı ile Murat birbirlerinden uzak duruyor ve bu da Melek'in oldukça hoşuna gidiyor. Ancak her zaman olduğu gibi yanıldığını gerçekten çok kısa zamanda görecektir. Çünkü Nazlı Murat'a her şeyi açıklayacak ve Furkan'la arasında hiçbir şey olmadığını söyleyecektir. Oya ile Kerem de birbirlerini çok seviyorlar fakat Oya'nın şu anda şüpheleri var. Yıldız'ın telefonundan attığı mesajdan dolayı da oldukça üzgündür fakat Kerem'in şu anda hastaneye gidişi onu oldukça etkiliyor. Çünkü Kerem'in Yıldız'a gittiğini düşünüyor. O da oldukça üzgün durumdadır. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.